Hey Siri. Sevgilimden gelen son mesajı okur musun?
Şöyle dedi: aşkım bir tanem, bizimkiler şehir dışına çıktı, ev boş kaldı. Hadi gel biraz yaramazlık yapalım. Buralar alev alev yanıyorum. Birazcık eğlenmeye ne dersin? Yanıtlamak istiyor musun?
Geliyorum aşkım. Sen yeter ki beni bekle. Ana. Abla. Mesajı duydun mu?
Duydum.
Ben kulaklıkla konuşuyorum sandım da.
Aa, sabahtan beri dışarıda ses.
Harbi mi?
Evet.
Sevgilim yazdığını da gördün.
Evet gördüm, duydum yani.
<laughs> Gideyim mi? Beni çağırıyor da sevgilim.
Şaka mısın?
Yo bilmiyorum, ev boş dedi, git dedi de. Gençliğimi yaşayayım mı ne yapayım ben anlamadım.
Bence.
Gideyim değil mi? Doğru.
Yazan sevgilinse git tabii.
Evet, sevgilim yazdı zaten ya.
Yani şimdi seni o atacak eve.
Aynen, o beni eve atacak. <laughs>